Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nâceytumur rasûle fekaddimu beyne yedey necvâkum sadaka. Zâlike hayrun leküm ve athar fe in lem tecidu fe innallâhe gafurun rahim. Sure Mücadele ayet on iki. Medine'de insanlar, işte Müslümanlar var, gençler var, ihtiyarlar var, Yahudiler var, münafıklar var, hatta müşrikler de var. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların arasında. Ve bilhassa bazı kimseler, Müslümanlardan bazıları yahut da Müslüman olmadıkları halde Müslüman görünenlerden bazıları Peygamber aleyhisselamla sürekli yakın görünmek gibi bir yolu tutmuşlar. Ve hep Efendimiz'i sürekli meşgul ediyorlar, yanında duruyorlar ve Rabbimiz buna engel olmak üzere bir ayet-i kerime gönderdi. Gerçi bu ayet-i kerimeyi hemen sonra da değiştirdi. Yani dedi ki, öncekini okuyayım ve değiştirdiği şu: Peygamberle özel bir konuşması olan mutlaka bu konuşmasından önce, bu konuşmasından önce bir sadaka verecek. Herkes çekiliverdi. Sadece Hazreti Ali Efendimiz Peygamber Aleyhisselam'la konuşmak üzere sadaka verdi ve konuştu. Ee, ve herkes çekindi. Bu sefer Rabbimiz Teala e, ne oluyor dedi. Sadaka emri gelince peygamberle gizli sözleşmeden ya da gizli konuşmadan vazgeçtiniz. Ama bundan sonra artık e, serbestsiniz. Tamam, sadaka vermek zorunda değilsiniz ama peygamberi de rahatsız etmeyin dedi Rabbimiz Teala. Ve gerçekten Müslümanların imamı, Müslümanların önderi, Müslümanların peygamberi, Müslümanların devlet başkanı olur olmaz zamanlarda ve mekanlarda rahatsız edilmemeliydi. Kişinin kendi çıkarı ya da iyi görünme sevdası adına Peygamber aleyhissalatü vesselam ya da Müslümanların başkanları böyle meşgul edilmemeliydi. Rabbim işte bunu açıklıyor bizlere bu anladığım kadarıyla bu ayetlerde. Ya eyyühellezine amenu izâ nâceytumur rasul. Rasulle gizli bir işi olan ve kimsenin duymasını istemediği bir konuşması olan kimseler, ey iman edenler, sizden böyle birileri varsa fekaddimu beyne yedey necvaküm, Rasulle konuşmadan önce, gizli o konuşmaya gitmeden önce mutlaka sadaka, bir sadaka vereceksiniz. Ne kadar olduğunu söylemiyor Rabbim ama bir sadaka verilecek. Zalike hayrul leküm ve atar. Bu sizin için daha hayırlı ve daha temiz. E böylece hem Müslümanlar eğitilmiş olacak hem de Peygamber Aleyhisselam Böyle rahat, böyle olur olmaz zamanlarda insanlar onunla meşgul onu meşgul etmeyecekler. Ben lem tecidu, bulamazsanız fe innallaha gafurun rahim. Allah gafur, rahim. Bağışlayandır, merhamet edendir. Ama ben sizden bunu istiyorum dedi Rabbim. Sure Mücadele ayet on üç. Eşfaktum en tukaddimu beyne yedey necvaküm sadakat. E ne oldu? Konuşmanızdan önce sadakalar vermekten çekindiniz değil mi? E kimse vermedi. Bir Hazreti Ali, biraz önce hatırlattım. Bir Hazreti Ali Efendimiz şu kadar param vardı diyor, onu parçaladım. Beş diyor ama dirhem mi bilemedim, bilemeyeceğim şimdi. Artık onu her konuşmak istediği zaman veriyor ve de konuşuyor. Bu sefer Rabbimiz Teala Müslümanların çekincemesini görünce, yapamadıklarını görünce fe izlem tef'alu ve te'aballahu aleyküm, Allah sizin tevbenizi kabul etti. Tamam, sizi bağışladı. Bundan sonra sizden bir sadaka istemiyor bu konuda ama feakimus salâ, namazı ikame edin ve atü zeka, zekatı verin ve atiullâhe ve rasule, Allah'a ve Rasul Allah'a ve Resulüne itaat edin. Vallahu habirun bima ta'melun, ve Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ve Rabbimiz Teala yine namazı ve zekatı emrediyor. Allah'a ve Resulüne itaatı emrediyor. Bilin diyor artık bundan sonra siz ey zenginler ya da siz ey fakirler, siz ey gençler ya da peygamberle beraber görünmekten yana çıkarı olanlar yapmayın bu işi. Peygamberi rahat bırakın diyor Rabbimiz Teala. Ve Müslümanların önderlerini, liderlerini rahat bırakın. Onlardan çıkar sağlamak gibi bir hedefiniz olmasın diyor Rabbimiz Teala. Sure Mücadele ayet on dört. Elem tera ilellezine tevellev kavmen. Görmedin mi? Bir kavmi dost kabul etmiş. Kim bu kavim? Dost kabul edilen kavim. Gadiballahu aleyhim. Allah'ın kendilerine gazap ettiği kimseleri, yani Allah'ın kendilerine gazap ettiği kimseler mağdub aleyhim. Muhammed Aleyhisselam onların Yahudiler olduğunu söylüyor. Yahudiler var Medine'de ve onları dost kabul eden de münafıklar var. Rabbim diyor ki görmedin mi? Yahudileri, ki Allah'ın kendilerine gazap ettiği kimseleri dost kabul eden bu kimseleri. Mahum minküm ve la minhum. Onlar ne sizden ne de onlardan. Yani münafıklar Yahudi de değil, Müslüman da değil. Yani Müslümanları bırakıp Yahudiler dost edinmişler ama onlardan da değiller. Çok rahat bir şekilde e, görünüşte Müslüman görünen ama iç dünyalarında kafir olup bir dünya yaşayan bu kimseler görünüşte Müslüman olsalar da çıkarları olduğu zaman Müslümanları satarlar. Çıkarları olduğu zaman da Yahudileri satarlar. Hiç ne Müslümanlara ne Yahudilere dostlukları yoktur. Ama şimdi bizim dostumuz sizsiniz diye Yahudilere yanaştılar.
Ve yahlifune alel kezibi, yalan üzerine yalan e, söz verdiler ve hum ya'lemun, bile bile. Yani yalan söylüyorlar. E, söz verdik diyorlar. Halbuki değil. Yani bunlar bunlar e, iç dünyalarında eski dinlerini, eski e, müşrik dinlerini yaşıyorlar. Çünkü Yahudi değillerdi daha önce bunlar. E, Müslüman olduk dediler ama sonra Müslümanlığı da bıraktılar. Zaten Yahudi hiç olmazlar. E, çıkar hesabıyla böyle bir yolun içine girdiler. Allahu Teala onlara karşı işte Medine'de hala Müslümanlar var ama Medine'de Müslümanlar var ama hala Yahudiler de var, münafıklar da var. Yani dünya dünyadır böyle ve o günkü dünya, Medine dünyası kıyamete kadar bütün dünyalar için örnek bir dünya. Yani Müslümanlar var olsa da dünyada, egemen olsalar da o Müslümanların var olduğu dünyadan Yahudiler ya da müşrikler ya da Hristiyanlar yok edilmeyecek. Onlar da bu dünyada varlıklarını sürdürecekler. Ve ona göre Rabbim bir tavır, duruş istiyor Müslümanlardan. İşte tehdit var Yahudilere ve münafıklara, Müslümanlar aleyhinde gizli gizli toplantı yapanlara, Peygamber Aleyhisselam'a ölüm sanadır diyenlere Rabbim diyor ki "E'addallahu lehum azaben şediden", onlara şiddetli bir azap var. Müslümanlar aleyhine gizli gizli toplantılar yapan Yahudi, Hristiyan, münafık işbirliğinde olanlara da Rabbim diyor ki "E'addallahu lehum azaben şediden", onlar için şiddetli bir azap var. İnnehum sâe mâ kânû ya'melun. Gerçekten bunlar ne kötü iş yapıyorlar, ne kötü bir hayat yaşıyorlar. Sure Mücadele ayet on altı. İttehadu eymanehum cünneten. Onlar yeminlerini kalkan ettiler, kalkan yaptılar. Fesaddu anin sebilillah. Allah yolundan insanları uzaklaştırmak için yeminlerini kalkan yaptılar. Hem insanları İslam'dan uzaklaştırıyorlar, hem insanların kafir olmasına çalışıyorlar, hem kafirlerden Müslüman olanlara engel oluyorlar, hem de yeminle diyorlar ki biz hayırdayız, iyilikteyiz ve biz Müslümanız diyorlar. Felehum azabun mühim. Felehum azabun mühin. Bunlara acıklı bir azap var. Bunlara acıklı bir azap. Sure Mücadele ayet on yedi. Len tuniye anhum envaluhum ve la evladuhum minallahi şey'a. İşte Allah'a karşı, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı ve Müslümanlara karşı Medine'de ve dünyada bu hesap içine girenler, Müslümanları Müslümanları dünyada ezmek, Müslümanlara zulmetmek ve Müslümanları bitirmek isteyenler, insanların Müslüman olmak isteyenlerin önüne engel koyanlar, Müslümanlardan da Müslüman kalmak isteyenleri zorla kafir yapmaya çalıştıran bu kimseler dünyadaki ekonomik, siyasal, kavim, kabile ve askeri güçlerine güveniyorlar. Yani emval ve evlatlarına, emval ekonomik güç, mal, evlat da siyasal, kavim, kabile ve askeri güce burada Kur'an'da tekabül ediyor. Kur'an'daki bu emval ve evlat dünya hayatında bunları söylüyor. İşte diyor ki Allahu Teala tuniye anhum emvaluhum ve la evladum. Onların mal çokluğu, ekonomik güce sahip olmaları ve la evladum, siyasal güce, kavim kabile gücüne, askeri güce sahip olmaları Allah'la giriştikleri savaşta Allah'a karşı onlara başarı vermeyecek. Onlara minallahi şeyen, Allah'tan hiçbir gelecek hiçbir cezaya engel olamayacak. Yani bütün dünya, bütün dünya ekonomik, siyasal, askeri, kavim ve kabile gücünü birleştirse, Allah'la savaşsalar ve dünyanın en güçlü insanı gibi olsa her biri, dünyanın en güçlü silahlarına sahip olsa her bir insan, her bir Yahudi, her bir Hristiyan, her bir müşrik, her bir kafir, her bir münafık Allah'a karşı galip gelemezler. Çünkü onlara bütün güç ve kuvvet veren Allah'tır ve Allah mutlak yenilmez, mutlak yenilmez galiptir ve düşmanlarından da intikam alandır. Onlar ulaike ashabünnar ve ahirette de cehenneme gidecekler. Hüm fiha halidun ve ebediyen ve ebediyen orada kalacaklar. Sure Mücadele ayet on sekiz. Yevme yeb'atuhumullahu cemiyan. Allah onların her birini bir gün toplar. Feyahlefune lehu kema yahlefune leküm. Size yemin ettikleri gibi Allah'a da yemin ederler. Vallahi billah biz Müslümanlıkta şöyle de böyle de derler. Müslümanları yeminle aldatıyorlardı dünyada. Mahşerde de Allah'a yemin ediyorlar. Ahirette de cehennemde de Allah'a yemin ediyorlar. Ve yahsebune ennehum ala şey. Zannediyorlar ki kendileri yani bir şey, yani bir değerli kimseler falan. Kim bunlar? Ne değerleri var? İnsan Müslüman olursa Allah katında değerlidir. Allah'ın katında Müslüman olmayanların bir değeri yok ki. Malları, mülkler insana değer vermez ki. Malı, mülkü, saltanatı veren zaten Allah. Ela innehum humul kâzibun. Gerçekten onlar, onlar yalancıdırlar ve yalan söylüyorlar. Sure Mücadele ayet on dokuz. İstahveze aleyhimuş şeytan. Şeytan onları saptırdı, azdırdı. Şeytan onları azdırdı. Fe ensahum zikrallah ve onlara Allah'ın zikrini de unutturdu. Şeytanı onlar dost kabul ettiler. Şeytan da onlara hakim oldu, egemen oldu. Onları saptırdı ve onlara Allah'ın zikrini unutturdu. Kur'an'dan, peygamberden, ahiretten, cennetten, cehennemden, peygamberlerden, işte hadislerden, ayetlerden onları uzaklaştırdı.
Allah bizi korusun. Ya Rabbi sen bizi koru. Yani şeytana insan dost oldu mu, şeytanın bir kimsenin koltuğuna girdi mi, artık önce şeytan kendi gündemine çekiyor. Kendi gündemi var onun. Dünya var, mal var, mülk var, saltanat var. İşte kendi savaşları, barışları var, kendi yaygara, yaygaraları var. Hep onu konuşur, konuşturur o artık o insana ve Allah'ı unutturur. Bakarsınız ki insan günler, aylar geçer. Ne ayet okur, ne peygamber dinler, ne Yahya, ne İsa, ne Muhammed Mustafa, ne sallallahu aleyhi ve sellem, ne Nuh, ne Hud, ne cennet, ne cehennem, hiçbir şey yok. Günler, aylar geçer. Ne Kur'an'dan ne peygamberden bir şey hatırlamaz, unutmaz, unutur ve konuşmaz. E çünkü artık şeytan onu hükümranlığı altına almış, egemenliği altına almış. Keyfine göre ona gündemini tattırıyor. Oyun, eğlence, mal, mülk, dünya, saltanat, ekonomi, işte neler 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 kendince. İşte bunlar ulaike hızbü şeytan. Bunlar şeytanın bilgisine, şeytanın vahyine, şeytanın yoluna giren, Allah bilgisine, Allah vahyini terk eden kimselerdir. Ela inne hizbe şeytan humul hasirun. Gerçekten şeytanın taraftarları Allah bilgisine hayır, peygambere hayır, Kur'an'a hayır, sünnete hayır, hadise hayır deyip de kendince bir dünya yaşayan bunlar mutlaka husrandadır ve zarardadır. İşte bunlar şeytanın taraftarlarıdır. İnsan ve cinlerden. Sure Mücadele ayet yirmi. İnnellezine yuhaddûnallâhe ve rasûlehu ulaike fil ezellin. Allah ve Resulüne karşı hudut savaşı verenler, Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor ama biz de böyle diyoruz diyenler, işte onlar ulaike fil ezellin, onlar onlar en aşağıların aşağısındadır ve onlar rezil, rüsvay olmuşlardır. Sure Mücadele ayet yirmi bir. Keteballah, Allah yazdı. Evet, dünyada Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, münafıklar, kafirler, mecusiler, sabiler var. E, dünyada ekonomik, siyasal, askeri güce sahipler. Burada da Müslümanlar var. Medine'de de böyle o gün ve dünyada da böyle. Bugün her zaman öyle. Ve görünüşte Müslümanlar Medine'de bir avuç. Yani bir Medine var zaten. Bu sure indiği zaman bir Medine var. Daha Medine'nin dışına belki çıkılmadı. E, Müslümanlar e, sayısal, ekonomik, siyasal, askeri güce sahip değiller. Ve dünyada da her zaman zaten sayı olarak da güç olarak da Müslümanlar olmamış. Belli dönemlerde Müslümanlar güç ve kuvvetle dünyaya egemen olmuşlar. Ama çoğu zaman da dünyada hep, hep görünüşte Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler, Sabiler, yani kafirler ve münafıklar güçlü görünmüş.
Matematik hesaba göre. Ama Allah diyor ki keteballah, Allah yazdı. Le a'libenne ene ve rusuli. Ben ve elçilerim galiptir. Mutlak galip geleceğiz. Dünyada Muhammed Aleyhisselam kendi başına da kalsa, Allah ve Muhammed Aleyhisselam, dünyada bir Müslüman kendi başına da kalsa, Allah ve bir Müslüman, Allah diyor ki galip gelecek olan biziz. İnnallâhe kaviyyun aziz. Allah kavidir, güç ve kuvvet sahibidir, yenilmez, galiptir, güç ve kuvvet sahibidir, şereflendirendir ve kafirlerden intikam alandır. Sure Mücadele ayet yirmi iki. La tecidu kavmen yu'minu billahi vel yevmil ahiri yuvaddûne men haddallahe ve rasûleh velev kânû âbâehum ve ebnâhum ev ebnâhum ev ihvânehum ev aşiratehum. Allahu Teala Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun, yani Müslümanların Allah ve Resulüyle hudut savaşı verenlerle dost olmadıklarını görürsün. Yani Allah'a ve Resulüne düşman olanlarla, Allah ve Resulünün dinine ve sistemine karşı bizim de dinimiz var ve bizim de sistemimiz var diyen Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen kimseleri Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslümanlar dost kabul etmiyorlar. Asla. Velev kânû âbâhum ve ebnâhum ev ihvânehum ev aşiretehum. Hatta bu kimseler Allah ve Resulüne karşı savaş verenler, Allah ve Resulüne karşı biz de varız, bizim de dinimiz, bizim de sistemimiz var. Allah neymiş, peygamber neymiş, Kur'an neymiş, hadis neymiş, sünnet neymiş diyenler o Müslümanların babaları da olsa, oğulları da olsa, dedeleri, neneleri, babaları, anaları, oğulları, kızları, torunları da olsa, kardeşleri de olsa, aşireti de olsa, kendi kavmi, kendi aşireti de olsa asla bir Müslüman Allah ve Resul'le savaşan, çatışan kimseleri dost kabul etmiyor, onları sevmiyorlar. Bir özelliktir bu Müslümanların bir özelliği. Yani Müslümanlar Allah'ı severler, peygamberi severler. Allah ve peygamberin yolundan giden samimi kardeşlerini, yani Müslümanları severler. Bir kimse ben Müslümanım dedi ve samimi bir şekilde Müslümanca yaşamaya çalıştı ve görünüyor artık o Müslüman kardeştir, Müslümanın kardeştir ve Müslümanlar işte birbirlerini severler. Ulaike ketebe fî kulubihimul iman. Allah onların kalplerine imanı yazdı. Ve eyyedehum bi ruhin min. Kendisinden bir ruhla da vahiy ile de onları destekledi. İşte vahiy sürekli onlara geliyor. Bir kadının ihtiyacı için bile vahiy geliyor. Bir Müslüman Rabbim bu kadar yardımcı oluyor. Bütün Müslümanlara yardımcı oluyor. Çünkü Müslümanlar Allah'ı seviyorlar, Resulü seviyorlar ve Müslümanlar Müslümanları seviyorlar. Allah'ın dini de bu zaten. Allah adına yaşamak, Allah adına sevmek. Allah'ı sevmek, Allah'ın sev dediklerini sevmek.
Allah'ın sevme dediklerini sevmemek, Allah'ın düşmanlarını da düşman bilmek, işte İslam bu. Böyle olanlara da Allah'ın desteği var. Ve yudhiluhum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. İşte onlar Allah'ın e, girdirdiği cennetlere girdirdiği kimselerdir. O cennetlerin zemininden ırmaklar akıyor. Bal, süt, şarap ve su ırmakları. Halidine fiha ve orada ebediyen kalıyorlar. Radiyallahu anhum ve radu an. Allahu Ekber, şerefe bakın. Önce diyor ki Allah onlardan, Müslümanlardan razı oldu. Ve radu an, Müslümanlar da Allah'tan razı oldu. Evet, Allah Müslümanları seviyor, Müslümanlar sonra Allah'ı seviyorlar. Allah Müslümanlardan razı, sonra Müslümanlar Allah'tan razı. Allah yani büyük yüceliği, büyük değeri önce kendisine kendisine nispet ederek Müslümanları onurlandırıyor, Müslümanları şereflendiriyor. İşte bunlar ulaike hizbullah, bunlar Allah adına yaşamak isteyen kimselerdir. Allah'ın taraftarlarıdır. Biz Müslümanız diyenlerdir. Ela inne hizballah humul müflihun. Gerçekten kim Allah'ın taraftarıysa ben Rabbimle beraberim, ben Rabbimi seviyorum, ben peygamberimi seviyorum ve ben Müslümanları seviyorum. Ben Yahudileri, ben Hristiyanları, ben müşrikleri ve ben münafıkları sevmiyorum. Babam da olsa, anam da olsa, kardeşim de olsa, aşiretim de olsa onları sevmiyorum diyen kimseler dünyada da felahtadırlar, ahirette de felahta. Çünkü bu sevgi onlara Müslümanca bir hayat yaşatıyor. Bu sevgi onları Allah'a ortak koşmaktan uzaklaştırıyor ve Allah'ı da memnun ediyor ve kendileri de Allah'tan memnun oluyor. Elhamdülillah Haşr suresinin son ayetini de okuduk böylece. Yok, Mücadele suresinin son ayetini okuduk ve yeni bir sure Bismillahirrahmanirrahim Haşr suresi. Bu surede daha önce okuduk, hatırlarsınız. Hadid suresi gibi biliyorsunuz zaten. Hadid suresi gibi Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard'la başlıyor. Yani bu surede Tesbih suresi. Evet, Haşr suresinde önce Rabbimiz Teala kendisinin göklerde ve yerde bütün varlıkların kendisini tesbih ettiğini söylüyor. Sure Haşr ayet bir. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde bütün varlıklar Allah'ı tesbih etti. Ve huvel azizul hakim. O Allah azizdir. O Allah hakimdir. İzzet ve şeref sahibidir. Müslümanları şereflendirir, aziz kılar, kafirlerden intikam alır ve, ve hüküm ve hikmet sahibidir. En doğru bilgilerle Müslümanlara da doğru hükümler ve doğru bilgiler öğretir. Biz de Sübhane Rabbiyel Aziz, Sübhane Rabbiyel Hakim diyerek Rabbimizi tenzih edelim, tesbih edelim. Ve yine yeni bir tesbih suresi ve Allah'ı tesbih ediyoruz. Haşr suresini öğrenerek, Kur'an'ı öğrenerek Allah'ı tesbih etmek ve burada ne varsa ona iman ederek ve onu yaşamaya çalışarak.
Sure Haşr ayet iki. Vellezî ahracellezîne keferû min ehlil kitâbi min diyârihim li evvelil haşr. O Allah ki tenzih edeceğimiz aziz ve hakim olan Allah, işte aziz olan Allah Müslümanları şereflendirdi. Aziz olan Allah Yahudilerden intikam aldı. Hakim olan Allah hüküm verdi. O Allah ki hüvellezî ahracellezîne keferû min ehlil kitab. Ehli kitaptan olan kafirleri ki bunlar Beni Nadir, Nadir oğullarıdır. Min diyarihim yurtlarından çıkardı. Li evvelil haşr. İlk sürgün için yaşamaları gereken Allah'ın yazdığı ilk sürgünde Allah Beni Nadir oğullarını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ihanet ettiklerinden dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onları kuşattı ve onlar Peygamber Aleyhisselam'a teslim oldular. Sürgüne razı oldular ve Allah bu sürgünü de yazdı onlara ve ilk sürgünü böylece yaşamış oldular. Ehli kitaptan Beni Nadir oğulları bir kısmı Hayber'e gitti, diğer bir kısmı ise Şam'a, Eriha'ya, Kudüs'e, Filistin'e gittiler. Daha sonra daha sonra Hayber sürgününü yaşadı. Yahudiler Arabistan kıtasında hiçbirisi kalmamak şartı ile. Sure Sure Haşr ayet iki okumaya devam ediyorum. Ma zanentum en yahrucu. Yani o kadar güçlü kuvvetli kaleleri vardı ki Müslümanlar bile onların çekip gideceğini zannetmiyorlardı. Allah öyle diyor işte. Ma zanentum en yahrucu. Onların çıkacağını zannetmediniz. Ve zannu, onlar da zannettiler ki ennehum mani'atu musunum minallah. Onların kaleleri Allah'tan gelecek cezaya, Allah'tan gelecek caydırıcı ve onları rüsva edici ve onları süre, güne götürücü yasaya karşı koruyacak zannediyorlardı onlar da. Yani güçlü kuvvetli kaleleri vardı. Allah onları kalelerinden çıkartamayacaktı ve onları kimse sürgüne, Allah da onları sürgüne götüremeyecek, gönderemeyecek zannediyorlardı. Ama feetahumullahu min haythu lem yahtesibu, hesap etmedikleri bir yerden Allah onlara geldi ve gazefe fi kulubihimur rube. Gönüllerine Allah bir korku verdi. Hakim Allah, galip Allah. Yahudiler, Nadir oğulları Yahudilerine Allah gönüllerine, kalplerine bir korku verdi. Başladılar yuhribune biyutehum bieydihim. Elleriyle, elleriyle evlerini harap etmeye. Artık bizim iş bitti burada. Nasıl olsa biz gittik, biz öldük. Evlerimiz bari Müslümanlara kalmasın diye evlerini harap etmeye başladılar. Ve eydil müminin ve müminler de bu arada hücum etti. Onlar da onların evlerini harap ediyorlardı. Ve bakıyoruz ki dünyanın en güçlü kendilerince kalelerine sahip olan Allah bile bizi kalelerimizden edemez diyen bir topluluk Kendi elleriyle kendilerini yenilgiye ve sürgüne hazırladılar. Fa'tebiru ya ulul ebsar. Ey ey basiret sahipleri, ey akıl sahipleri, ibret alın, görün. Görüyorsunuz ya. Yani dünyanın en güçlü silahlarına sahip de olsalar Yahudiler, Hristiyanlar ve diğerleri, en güçlü savaşçı insanlara da sahip olsalar, savaşları yöneten Allah'tır. Dünyaya hakim olan Allah'tır. İşte bir korku veriyor Allahu Teala. Bakıyorsunuz en güçlü kalelerde, en güçlü silahlara sahip olan bir topluluk kendi elleriyle sürgüne razı oluyor ve gidiyorlar. İşte Allah böyledir. Ve bundan sonra hatırlarsınız Ahzab suresinde okuduk zaman olarak, bundan sonra Nadiroğullarından sonra Kureyzaoğulları ise onlar sürgünü de göremediler ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle Muaz, Sa'd bin Muaz'ın verdiği hükümle eli silah tutanların hepsi öldürüldü. Kureyzalıların ve diğerleri de esir alındı. Sure Haşr ayet üç. Velevla en keteballahu aleyhimul celâe. Allah onlara sürgünü yazmasaydı, yine bu bir iyilik de onlara, bir fırsattı. Buyurun ya Müslüman olun artık, yine gelin Müslüman olun ya da işte gidin başka yurtlara diyordu. La azebehum fid dünya, onlara dünyada daha büyük bir azap yaşatırdı ama Rabbim bunlara sürgün yazmıştı. Ve ilk sürgünü de bu aşiret, bu kol Yahudilerden, bunlar böylece sürgün yaşadılar. Ve lehum fil ahirete azabunnar, ama ahirette cehennem azabı var. Yahudi kaldıklarından dolayı, Müslüman olmadıklarından dolayı. Sure, Sure Haşr devam ediyor. Biz de Allah'ın izniyle okumaya devam edeceğiz. Aynı konunun devamı ve diğer konular. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.